Merhaba arkadaşlar. Şimdi size G T A ıv'de e, ne, ne kadar e, böyle hmm, yani uğraşmadan, hiç böyle G T A ıv modları falan demeden size üç yüz altmış sekiz tane mod vereceğim. Şimdi G T A ıv modları sitemiz şurada, aşağıda vereceğim linkini. İşte yazıyor burada. Aşağıdaki linki beğenin, size üç yüz altmış altı, üç yüz altmış sekiz tane mod vereceğim. Bunlar, bunlar e, linkleri bende var. Yani G T A ıv. Bana mesaj atın. E, I V modları linki sizin olsun ama sayfayı beğenmeniz gerek aşağıda. Şimdi tam şurada Wolf Team Code etkinlikleri açıyoruz. Sonra buradan B, B'ne tıklıyoruz. Şurada olacak tabi. Burada B'ne tıklıyoruz. Sonra ee, bitmesine altmış iki gün kaldı. Buraya arkadaşlar bana Face ya da Hotmail linkini verin. Ben size Hotmail ya da Face'ye mesaj atıp siz, size linki vereceğim. üç yüz altmış, üç yüz altmış sekiz tane link vereceğim size. Mesela buraya yazayım. Hmm, Argo Hotmail mi yazayım? Denizolikaste et hotmail nokta com diyeceksiniz. Derdinizi anlatacaksınız. Ben sayfayı beğendim. Beğendim. Bana şu adresten nokta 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 yani adresinden linki verin. Bu kadar. Buradan istediğiniz profili seçin. Google Live falan. Sonra yayınladıktan sonra ben bir buradan bakacağım. üç yüz altmış sekiz tane. Hiç uğraşmayacaksınız çünkü bugünlerde hiç bulamadınız. Ben bunu çok gizli bir yerden buldum. Bütün şeylerinin metin belgesi olarak size e, Hotmail'inize ya da Face'inize atacağım. Ama bu sayfayı beğenmeniz gerekiyor. İyi günler, benden bu kadar. Hoşçakalın.